Ne yazıyorsun? Efendim oğlum, yenisini açayım mı sana? Dur. Yeni sayfa, tertemiz bir sayfa açalım. Ha. Hadi bakalım boya. Aa, ne oldu anneciğim? İstemiyor musun? Ne istiyorsun benden?
Beş.
Tamam, bekle. Ne çizdin?
Aa,
Çok güzel olmuş.
Mavi.
Mavi değil o. Mavi hangisi? Bulabilir misin maviyi? Bak. Bak.
Mavi.
Evet. Elin boya oldu mu?
Yok.
Olmadı mı? <laughs> Yok. Ne yazdın?
Bak.
Park yazdım.
Anne, anne.
Araba mı çizeyim? Ben mi çizeceğim arabayı?
Bulut.
Bulut'a araba çizeceğim. Başka ne çizeyim sana?
Bulut aç.
Tamam, bulut açtım. Tamam, başka ne çizeyim anneciğim? Ne istiyorsun? Bulut. Bulut. Arabadan başka ne çizeyim? Boya yapmayı seviyor musun? Bulut, kalemleri sana kim aldı?
Anne. Anne.
Anne aldı değil mi?
Anne aç.
Açayım anneciğim. Dur. Bekle. Açtım.
Anne, anne.
Tamam, onu çizeceğim oğluma.